Haftalık programımız bir haftalık aranın ardından tam gaz devam ediyor. Her hafta yapmaya çalıştığımız gibi yine sizlerle son yedi günde öne çıkan haberleri paylaşacağız. Hazırsanız gelin başlayalım. Tabii ki haftanın gündeminde ilk sırada yine motorine ve benzine gelen zamlar bulunuyor. Bu hafta içerisinde önce motorine seksen kuruş, ardından da benzine yetmiş kuruşluk bir zam geldi. Bu zamlar ile birlikte her iki akaryakıt tipinin de litre fiyatlarının on beş lirayı geçtiğini görüyoruz. Çok daha ilginç bir istatistik ise henüz geçtiğimiz yılın başında, yani iki bin yirmi bir Ocağı'nda fiyatların yedi lira civarında seyrediyor oluşu. Kısacası tam on iki ayda fiyatlar tam yüzde yüz on dört oranında artış göstermiş durumda. Bu gidişle elli liraya sadece pompacının kulağımıza benzin diye fısıldadığını göreceğiz. Moralleri düzeltmek için hemen sizleri İtalya'ya götürüyoruz. Uzun süredir ürün gamında sınırlı sayıda ürün bulunduran Alfa Romeo bu hafta içinde yeni modeli Tonale'yi tanıttı. Tonale hakkında detaylı bir video yaptığımız için aracı baştan anlatmaya niyetimiz yok. Detay isteyenler yukarıdaki karttan o videomuza da ulaşabilir. Fakat bu modelin hem kendisine ait bir videoya hem de haftalık programımıza konu olması şaşırtıcı değil. Zira S U V olarak tasarlanan Tonale, Alfa Romeo tarihine ilk şarj edilebilir hibrit model olarak geçecek. Elektrikli aksamının büyük bir kısmını Jeep Compass'tan alan model kırk sekiz kilometrelik tamamen elektrikli menziliyle de dikkat çekiyor. Bu hafta karşımıza çıkan bir diğer model de Smart Hashtag One oldu. Henüz resmi olarak tanıtılmamış olsa da Smart markasının en yeni ürünü olacağı doğrulanan model oldukça ilginç isim seçimiyle şimdiden kafamızı karıştırmış durumda. Instagram postundan hallice bir isme sahip olan Smart Hashtag One'ın markanın D N A'sına kibrit suyu döker gibi göründüğüne bakmayın. Çünkü kendisi Mini Countryman'den bile yirmi santimetre kadar daha kısa. Yüksek sürüşlü yapısıyla artık çılgınlık haline gelen S U V pazarına giriş yapacak model özellikle Avrupa ve Çin'de satılacak. Bu haftanın en bomba tanıtımlarından biri de bizim ancak hayalini kurabileceğimiz Ford Bronco Everglades. Yeni nesil Bronco'yu tanıttığı günden beri tabiri caizse damara göre şerbet dağıtıyor Amerikalı üretici. Daha önce Bronco'nun pek çok özel versiyonunu tanıtan Ford, şimdi de Everglades adını verdiği ve bataklıklar ile başa çıkması beklenen bir versiyonun örtüsünü kaldırdı. Fabrika çıkışlı şnorkel tasarımının yanı sıra güçlendirilmiş bir ön gövdeye sahip olan Bronco Everglades, ön tamponunun üstündeki koruyucu bariyerlere bağlı vinciyle dört buçuk ton çekebiliyor. Bu da bataklığın derinliğine saplanan sürücülerin en büyük yardımcısı olacak. Devasa çamur lastikleriyle derin sulara girebilecek Everglades, Bronco'nun gücünü bir kez daha gözler önüne serecek. Ha bu arada Everglades'in elli dört bin dört yüz doksan beş dolara satılacağını açıklamış durumda Ford. Aynı birim paraya ülkemizde ancak seksen sekiz model bir Lada Niva alabiliyorsunuz. Bu bilgiyi de buraya bırakmış olalım. Haftayı sizlerin de bir parçası olduğunuz bir haber ile kapatmak istiyoruz. Eğer sosyal medya hesaplarımızı takip ediyorsanız Ki etmiyorsanız bizi çok üzersiniz. Son birkaç haftadır düzenlediğimiz yılın otomobil yarışmamıza tanık olmuş, hatta oy vermiş olabilirsiniz. Bu sene Hyundai Bayon, Hyundai Tucson, Peugeot üç yüz sekiz, D S dört, Audi Q üç, Volkswagen Golf ve Renault Taliant olarak belirlediğimiz sekiz araçlık listemizde kazanan Peugeot üç yüz sekiz oldu. Çeyrek finalde rakibi Golf ile eşleşen üç yüz sekiz rahat bir galibiyet alırken yarı finalde Tucson ile karşı karşıya gelen Fransız başarılı bir sonuç alarak finale yükseldi. Finalde ise bir diğer Fransız D S dördü saf dışı bırakan Peugeot üç yüz sekiz henüz ülkemizde satışa sunulmamasına rağmen sizlerin oyları ile yılın otomobili seçildi. En azından motor bir nokta com Türkiye sularında. Global yarışmamıza tam bir nokta iki milyar kullanıcı katılırken Motor bir versiyonları arasında öne çıkan tek bir model oldu. Bu model Motor bir Brezilya, A B D ve Almanya'da zafere koşan Porsche dokuz yüz on bir G T üç. Diğer ülkelerin kazananlarına ise sitemizden ulaşabilirsiniz. motor bir nokta com Türkiye ekibinden bu haftalık da bu kadar. Kanalımıza abone olmayı ve son bildirimler için çana tıklamayı unutmayın.